Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte bir zombi oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun sesini %100 yap. Ay çok oldu. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve bu tür oyunların devamını gelmesini istiyorsanız videomu da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, bir önceki bölümde balık oyunu atmıştım, hatırlıyorsunuz. Oyun düz gelmesinin sebebi oyun böyle telefon düz tutarak oynanıyor arkadaşlar. O yüzden düz bir şekilde oynanıyor. Eğer zorluk olursa onu izlemeyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, hızlıca başlıyorum ben. Gece olsun. Sabah mı olsun lan? Yok ya. Gece gece. Gece olsun. Maze ne ya? Benim arkadaşlar, benim İngilizcem çok kötü. Maze her neyse artık ona giriyoruz. Abla bir renk gibi bir şey galiba maze. Bir dakika. Arkadaşlar çok sessiz. Etrafa sık. Bu şekilde zombilerin gelmesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, videomu izlemeyip de abone olmayan varsa lütfen yani abone olun. Lütfen. Bir silah falan yok değil mi? Şunu şöyle yap ya. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar videomu izlemeyip daha önceden söylemiştim arkadaşlar. Videomu izlemeyip de abone ol. Videomu izleyip de abone olmayan varsa hemen abone olsun. Lütfen yani. Arkadaşlar çok video atamıyorum artık arkadaşlar. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Nasıl desem bilmiyorum. Ay. Artık Varto'dan geldiğimiz için artık daha çok ben bilgisayarımla oynuyorum. Ve bilgisayarımdan da video çekemediğim için annemin telefonundan çok video çekemiyorum. Bugün aklıma geldi, hemen çektim arkadaşlar. Başladım. Şu anda sabahın kaçı? Göstereyim. Sabahın 11'i. Görüyorsunuz. Sabahın 11'indeyiz arkadaşlar. Hadi ya, peki zombi gelsin. Yok, gerek yok kardeş. Silah mı alayım? Vallahi silah, billahi silah. O silah al. O silah çok önemli. Gerçekten zor. Nereden giriliyor oraya? Lütfen Allah. <laughs> Tamam, doğru yön. Git. Allah git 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 git. Allah. Of, çok fazla var. Koş. Allah, çok yanlış yere gittik. Çok yanlış yere gittik hem de. Şimdi bittiniz oğlum. Siz kimsiniz ulan? Kimsiniz ulan siz? <gasps> Allah.
Tamam, normal silahımıza geçelim. Pat. Çok iyi. Şunda Allah! Lan ne yapıyorsun? Allah sana. Korktum ya. Ne yapıyorsunuz? Aha. Hadi zombiler gelin. Gel gel gel, asıl şimdi gelin. Neredesiniz? Ya bak az önce trilyon tane zombi geliyor. Gel gel yan kül ol. Ve ıskalıyorum. Aha. Yan kül ol orada. Allah sen de yan. Gel gel gel. Allah sen de yan. Sen de. Sen de yan. Allah sen yanma. Sen yan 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 yanmıyorsunuz. Allah Allah size. Allah. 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 Allah sana da. Ay, tamam. Bir size yanarak kül oldular. Pam. Pam pam. Tamam abi. Uf. Tam göğsünden. Zaten her türlü göğsünden vuruyoruz ama. Arkasından gizlice çat. Abi duvara sıkıyorum. Gelin alın sen de. Bir dakika durur musunuz? Arkadaşlar Basketball Stars oyununu çok sevmişsiniz arkadaşlar. Ben devamını getireceğim. Sen kimsin ulan? Basketball Stars oyununu, yani basketbol yıldızını çok sevmişsiniz. Devamı kesinlikle gelecek. Bunu fark ettim ben. Bu yüzden de devamını getiriyorum arkadaşlar. Üçüncü bölümünü çekmiştim. Yok, ikincideydik galiba. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Çek sıksana. Aa, lan vur vur vur. Uf. Ay en iğrenci bu. Ay git. Git git git. Püskürtme lan bana o garip iğrenç şeyi. An öldü. Yak. Ha, öldü mü? Öyle şu şeyden göremiyoruz ya. Hah, tamam ölmüş. Yok. Altta silah var. O silah almam lazım. O da çok güzel bir silah. Doyum. Of. Çılgıncarcasına koştuk. Aldım lan ben bu silahı da. Gel lan. Of. Abi tek attım. Zaten her türlü tek atıyoruz. Yani çok güzel öldü yani. Kalkan mı? Zırh. O Allah burada burada. Burada burada burada.
Şunu al çabuk. Aha tamam. Şimdi içimiz rahatta. Etrafımızdaki zombiler dondu. Hop hop. Bak görünmez olmuş. Görünmez olmanız bana işlemez. Yok yok yok. Hayır hayır hayır. AK'yi aldırtmayacaktınız oğlum bana. Şimdi normal silah. <gasps> Ah, vurdu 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 vurdu. Ve çok fazlasınız. Siz neden bu kadar çok fazlasınız? Çok fazla geldiler. Allah bak yine bu. Çabuk gidip şu korumayı şuradan alalım. Daha gerçekten sıkıntıdayız. Abi şaka mı yapıyorsunuz bana? AK'yi al. Du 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 du. Du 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 du. Lan AKM bu kadar yavaş mı sıkıyor ya? Aa! Of tamam. Pistol al. Sıksana be. Sıksana be adam. Yarım saat mermi değiştir. Sıksana, neyi bekliyorsun? Yemin ediyorum. Anam pistolüm işe yaramıyor artık. Aa, sınırsız mermim o. Onu almam gerekiyor. Yeah. Artık sınırsız mermim var arkadaşlar. Tabii bu da süreli. Sınırsız mermi de süreli. Sıksana be. Arkayı al. Gelin. Kimse yok mu? Şurada piston var. Alsam la? Tabii ki de alacağım. <laughs> Şaka yapıyorum. Uf. Pistol ne vurdu lan? Ha, pistolü annen elimize almışız. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Çok iyi lan. Sınırsız mermi çok. Allah belanı vermeye senin. Ama mermi sınırlı mı? Artık mermi sınırlı oluyor. Aha sınırlı artık mermi. Canımız çok az. Aha şurada.
Al şunu. Bum. Çık çık. Bum. Of, tek attık lan adama. Oha, çok aşırı güçlüyüz. Arkadaşlar bu da çok oyunculu bir oyun. Onu söyleyeyim ilk baştan. Ama çoğu kişi bu oyunu bilmiyor. Lan nasıl ölmüyorsun sen? Allah, mermi bitti. Sık sık sık. Ya sıksana artık be. Öleceğim. An ölüyorum. Ölüyorum, çok az canım. Öl be sen de. Ne arkadan arkadan sıkıyorsun? Canım çok az. Ekranın sallanması arkadaşlar canımın çok azaldığını söylüyor. Hayır lütfen yenilenme verin artık bana. Koş sen de be. Gerçekten öleceğiz arkadaşlar. An yenilenme orada. Koş. Koş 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 çabuk. Hiç umurumda değil. Uf. Vursaydı ölecektim ha. Sen de arkamdan koşma. Sen de git. Allah! Bunu vurma, Allah Allah. Tamam. Al lan sen de. Allah Allah. Uf. Oh, canım yine fullendi. Şimdi gelin lan. Bak az önce ekran kırmızıydı. Şimdi yine normal oldu. Ay yok lan, sabah olmuş. Tamam, çok iyi. AK'yi al. Gelin lan buraya. Kimseye acımayacağım. Da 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 da. Pompalı. Güm. Güm. Çık çık. Güm. O çok iyi ya. Pompalı çok iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada ben şunları da öldüreyim. İçim rahatlasın. Tamam. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.